Sayın Bakanım, Sayın Valilerim, Sayın Vekillerim, belediye başkanlarım, değerli misafirler, kıymetli basın. Sözlerime başlarken hepinizi saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Sayın Bakanım, biraz sonra temelini atacağımız bu proje 240 kilometre ana hat demiryolu, 51 kilometresi gar ve istasyon yolu olmak üzere 293 kilometrelik demiryollarında. Aynı şekilde organize sanayi bölgelerimiz için iki tane yük terminalinden ve yolcu taşımacılığı için son derece modern 3 adet istasyondan, yolcu istasyonundan ve yine tünel, köprü, menfez gibi sanat yapıları olmak üzere 334 adet sanat yapısından ve ayrıca seyir güvenliğini artırmak ve daha konforlu bir taşımacılık yapmak için Avrupa Tren Kontrol Sistemi ve Avrupa Demiryolu Trafik Yönetim Sistemi gibi son derece teknolojik sinyalizasyon sistemlerinden ve ayrıca hem çevreci hem enerji verimliliği yüksek olan elektrifikasyon sistemlerinden oluşmaktadır Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, projenin ihalesini gerekleri çerçevesinde hızlı ihale yöntemiyle yapmıştık. Aynı şekilde kamulaştırma prosedürlerini yine acele kamulaştırma yöntemiyle gerçekleştiriyoruz. Ve bugünkü temel atmamıza altyapı oluşturmak için gerekli olan ocaklar, yollar, tünel şaftları ve aynalarını da en seri ve en hızlı şekilde yaptık. Projemizin normalde planlanan tamamlanma süresi 5 yıldır. Ancak bir olumsuzluk ve bir ekstrem durum oluşmaması halinde inşallah yüklenicimizin 2000 tane işçi ve mühendisi, kuruluşumuzun her biri kendi alanında deneyimli 200 adet mühendisi ve Sayın Bakanım sizlerin destek ve motivasyonuyla inşallah bu projeyi 3,5-4 yıl gibi tamamlayarak kendi emsalleri içerisinde en hızlı biten proje olması için gayret ediyoruz Sayın Bakanım. Tekrar teşekkür ediyorum.
Bu sabah Ankara'dan yola çıktık. Sırasıyla Kırıkkale'den katılan milletvekillerimiz burada. Oradan devam ettik. Delice, Sungurlu, şimdi de Çorum'un Koparan mevkiindeyiz. Çorum'umuzun değerli valisi, milletvekilleri, il başkanımız, belediye başkanımız, yine Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik partilerimizin il başkanları, yine devamında projemizin geçeceği güzergahta bulunan Amasya'mızın değerli milletvekilleri, değerli Siyasi temsilcileri, yine Samsun'umuzdan gelen il başkanımız, il başkanlarımız aramızda. Burada değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları ve buraya katılan değerli vatandaşlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, yine buradaki çalışma arkadaşlarım, hemen benim sağımda tören asabıyla duran bir eskavatör, hemen solumda da başladığımız bir tünel yapısının inşaatında bizleri bekleyen değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim. Ankara, Kırıkkale, Çorum, Samsun hızlı tren hattının 120 kilometrelik Kırıkkale, Delice, Çorum etabının temel atma töreni vesilesiyle sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bugün sadece bir demiryolu hattının temelini atmıyoruz. Medeniyetlerin kucaklaştığı, ticaretin hızlandığı bir geleceğin kapılarını da aynı zamanda hep beraber aralıyoruz. Bu projeyle Anadolu'nun kalbini Karadeniz'le buluşturuyoruz. Bu vesileyle sizlere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli misafirler, ulaşım bir milletin kalkınma, birlik ve kültür yolculuğunun ana anahtarıdır. Demir yolları bu yolculuğun en güçlü, en çevreci ve en ekonomik rotasıdır. Bu gerçekten hareketle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde 2002 yılından bu yana demir yollarımızı bir devlet politikası olarak ele aldık ve ülkemizin dört bir yanını modern, hızlı ve güvenli demir yolları ağlarıyla donattık, donatmaya devam ediyoruz. Son 23 yılda demir yollarımıza yaklaşık 64 milyar dolarlık yatırım yaptık. 2002 yılında yaklaşık 11 bin kilometre olan demiryolu ağımızı, uzunluğumuzu 2025 itibarıyla 2251 kilometresi yüksek hızlı tren ve hızlı tren hattı olmak üzere 3000 kilometre ekledik. Demiryolu ağ uzunluğumuzu böylece 13.919 kilometreye yükselttik. Marmaray ve Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı gibi vizyon projelerle Türkiye'yi Asya'dan Avrupa'ya uzanan Demir İpek Yolu'nun merkezi haline getirdik.
Her bir ray, her bir lojistik bağlantı milletimizin refahına, ekonomimizin gücüne ve çevremizin geleceğine adanmış birer adımdır. Ve durmadan yolumuza devam ediyoruz, ilerliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın demir yolları için çizdiği büyük vizyonun ışığında çelik raylarla örülmüş bir geleceği inşa etmek için yeni projelerle, kararlılıkla hep beraber yolumuza devam ediyoruz. Bugün Kırıkkale, Delice, Çorum arasında inşa edilecek hızlı tren hattının temelini atarak bu büyük vizyonun yeni bir halkasını daha hayata geçiriyoruz. Bu büyük destana yeni bir sayfa daha çok şükür ekliyoruz. Ve bu proje aslında Ankara merkezli düşündüğümüzde Türkiye'nin kuzeyine yapılan ilk hızlı tren ile yolcu taşımacılığı projesi olarak da aynı zamanda tarihe geçecek, tarihe not düşmüş olacak. Biliyorsunuz Ankara-Konya ve Konya-Karaman hızlı tren hatlarımız yıllardır vatandaşlarımızın hizmetinde. Buranın devamında Karaman Ulukışla ve Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren hatlarımızın yapım çalışmalarına da durmaksızın devam ediyoruz. Ama şimdi ilk kez temelini atacağımız bu hattımız Ankara'nın kuzeyinde Karadeniz'e uzanacak bir hat olarak sadece bir ulaşım yolu değil, milletimizin sıla hasretini dindiren, sevdiklerine kavuşturan bir köprü olacaktır. Özellikle Ramazan ve Kurban bayramları gibi maneviyatın doruklara ulaştığı dini bayramlarımızda Kırıkkale, Delice ve Çorum güzergahlarında artan trafik yoğunluğunun yükünü paylaşacak ve inşallah hafifletmiş olacağız. Ailelerin, dostların ve sevdiklerin birbirine daha güvenli, daha hızlı ve daha konforlu bir şekilde bu vesileyle kavuşmasını sağlamış olacağız. Bu hat insanımızın yüreğine dokunacak. Birliğimizi ve dayanışmamızı daha da güçlendirecek. Değerli katılımcılar, değerli hemşerilerim, bildiğiniz gibi 405 kilometrelik Ankara-Sivas hızlı tren projesi kapsamında inşa edilen hat kapsamında zaten Delice'ye kadar 121,7 kilometrelik hızlı tren hattımızı inşa etmiştik ve işletmeye açmıştık. Şimdi bunun devamına Delice'den başlayarak Çorum, Merzifon'u da geçip Samsun'a ulaşacak 293 kilometrelik Yeni hızlı tren hattının 120 kilometre Delice Çorum kesimini hayata geçiriyoruz. 200 kilometre hıza uygun bir şekilde planlanan bu hattımız tamamlandığında Ankara, Kırıkkale, Çorum arasında kesintisiz hızlı tren bağlantısı sağlanacak ve Çorum-Ankara arası sadece 1 saat 15 dakikaya inmiş olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hattın devamındaki 173 kilometrelik Çorum, Merzifon, Samsun kesimlerinin de tamamlanmasıyla Ankara-Samsun arası seyahat süresi 2,5 saat olacak. Yılda 12 milyon yolcu ve 14 milyon ton yük taşınarak Karadeniz'in dalgalarını Akdeniz'in limanlarına inşallah ulaştırmış olacağız. Samsun Limanı'yla Mersin Limanı'nı birleştiren bu demiryolu koridoru İstanbul ve Çanakkale boğazları üzerinden yük trafiğini hafifletecek, Türkiye'yi küresel ticarette bir lojistik süper güç haline de getirecektir inşallah. Şimdi tabii biz sonuç odaklıyız. Yani başladık, ne zaman bitecek? Devamı Samsun'a ne zaman gelecek? Bu da tabii biz görev başında olan insanları, biz teknik elemanları, siyasetçileri motive eden bir yaklaşımdır. Biz başladığımız hiçbir işi, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hiçbir işi çok şükür yarım bırakmadık. Bazen ufak tefek bazı sebeplerle gecikmeler olur ama hiç durmadan yolumuza devam ederiz. Şimdi hani bir türkü var ya, kara tren gecikir belki hiç gelmez diye. Abi bizim hızlı trenimiz Allah'ın izniyle Ankara'dan, Kırıkkale'den yola çıktı. Hızlıca Çorum'a, oradan Merzifon'a, oradan da Toptepe'yi açtı mı doğru Samsun'a. Yani bu anlamda bir gecikmemiz olmayacak. Durumumuz nedir? Yatırım programına, Çorum'la Samsun arasını yatırım programına teklif ettik. Bütün bu konuyu takip eden siyasetçilerimizle, STK'larla, iş insanlarımızla takip edeceğiz. İnşallah hedefimiz bu sene yatırım programını alıp onun da ihalesini önümüzdeki sene yapmaktır. Hedefimiz bu. Bunu da hep beraber dediğim gibi takipçi olacağız.
Ömürlerine bereket, geçmişlerine rahmet eyle. Çalışanlarının vücutlarına sağlık, afiyetler ihsan eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için ibadet, dualarımızın kabulü için, hizmetimizin bir an önce tamamlanıp açılışında dua edebilmemiz için Allah rızası için El Fatiha.
Biz de burada hemen solumuzda, hayırlı olsun, hemen solumuzda uzun tünellerimizden birisi 1620 metre uzunluğunda portal yapısında hemen burada şatkrit betonuyla beraber şöyle işçi kardeşlerimi görüyorum. Arkadaşlar sizlere kolay gelsin diyorum. Şöyle arkadaşları evet gördük orada. Biz de buradan bütün heyetimizle beraber butona basarak temel atma törenimizi tamamlamış oluyoruz. Buyurun. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.